Gücünü, kudretini hatırlatma ya da hatırlama ihtiyacının bir sonucu mudur e, bu yaptığı çıkış ve Davutoğlu'nu Babacan'ı hedef alması?
Valla şöyle, iktidardaki bir insanın çeşitli söyleyeceği şeyler olabilir. Birincisi performansıyla konuşması lazım. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz.
Hı hı.
İktidarda uzun senelerdir iktidarda olan bir siyasetçinin performansıyla konuşabilmesi lazım. Başka aktörlerle alakalı değil de ben bunu yaptım demesi lazım. Onu söyleyemiyor. Neden? Son dört senede Türk lirası değerinin dörtte birine inmiş. Son dört senede kamu borcu üç katına çıkmış. Son dört yılda Türkiye'nin ödediği faiz risk primi dört beş katına çıkmış. Şimdi performans yok ortada. Performansla alakalı bir şey söyleyemiyor. O gitti.
Evet.
İkincisi, ikinci seçenek ne? Ha, yarın bugünden daha iyi olacak. Yani bugünler iyi değil de bu iş iyiye, iyiye doğru gidecek argümanı, değil mi?
Evet.
Bunu o kadar çok söylediler ki artık hiçbir inandırıcılığı kalmadı. En azından iki üç senedir. üç ay sonra iyileşecek, altı ay sonra iyileşecek. Bir uyuyun, bir uyanın, bir bakalım iyileşecek. Diye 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 artık bunun da bir inandırıcılığı kalmadı. E bu da gitti. Yani performans yok. Yarına dair bir ümit yok. İkincisi bu da gitti. Üçüncü söyleyebileceği şey ne? Diyebilir ki başkaları bizden daha kötü, dış güçler, bir takım kişileri şeytanlaştırma. E bu da artık kullanıla kullanıla kimse inanmıyor buna. Şimdi bir taraftan insanlara, başka ülkelere dış güçler diyorsunuz. Öbür taraftan daha çok ihracat yapacağız, daha çok yatırım çekeceğiz diyorsunuz. Hangisi?
Hı hı.
Şimdi bunlar dış güçler dediğiniz işi gücü bıraktı, Türkiye'nin altını oymaya çalışıyorsa bunlara nasıl ihracat yaparak büyüyeceksiniz? Buradan nasıl finansman gelecek de Türkiye'ye yatırım gelecek de Türkiye'de yeni işler oluşacak? E bu da tutmadı. Başkaları dış güçler dediğimiz kişiler ya da ülkeler Türkiye'nin bir aylık enflasyonunu bir yılda yaşayınca kıyametler kopuyor orada. Yüzde beş oldu, yüzde altı oldu, yüzde yedi oldu enflasyonumuz. Eyvah diye korkuyorlar.
Evet, evet.
Bir ayda yaşıyoruz. Hatta on beş günde yaşıyoruz artık. E bu da yok. E bunlar bitince laf bitmiş oluyor. İşte birilerine bir şey söyleyerek polemik yaratıyorsunuz. Bu artık lafın bittiğinin göstergesi. Başka bir şeyin göstergesi değil.
Konu hep zaten ekonomiye geliyor ve dayanıyor o noktada. Oradan hiçbir şekilde kaçış yok. Biraz da bundan mı acaba rahatsız? Hemen Tanju Hocama bir sorayım.
Ama şöyle kaçış nasıl oldu?
Ha buyurun.
Çünkü her benzin alışınızda, her yoğurt alışınızda, her otobüse binişinizde, her pazara çıkışımızda, her süpermarkete girişimizde biz bunu tekrar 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 hatırlıyoruz.
Tabii. Evet.
Ekonominin ne durumda olduğunu.
Evet. Çünkü içindeyiz.
Bir de tabii bu uzun süre sürünce vatandaşımız artık zihinlerde bunun kötü yönetimin sonucu olduğunu artık kafada oturtmuş durumda. O yüzden ne yapıp edip aman ekonomi konuşulmasın, başka şeyler konuşulsun. Bütün mesele bu.
Bu konuda biraz Tanju Hocam Erdoğan'ın da kafası mı karışık acaba? Yani geçtiğimiz günlerde evet ekonominin, enflasyonun yüksek olduğunu, bununla ilgili tedbirler alındığını biraz daha sabır diyerek dile getirirken e, geçtiğimiz gün işte katıldığı o programda bir kez daha şey dedi. <laughs> Yani herkesin arabası var diyor. Hatta daha öncesinde hatırlarsınız bu söylemi bir de e, e, ne diyelim e, E, apartman çalışanları için de söylemişti. Yani onların bile var diyerek böyle de enteresan bir söylem de geliştirmişti, hatırlarsınız. Şimdi orada bir kafa karışıklığı mı var? Bir yandan sabır diyor, bir yandan her şey yolunda diyor. Burada bir gariplik söz konusu ama e, o da aslında içinde bulunduğu çıkmazdan mı kaynaklanan bir şey ki o çıkmaza da tabii niye geldi o zaman onu da düşünmek lazım.
Evet, tabii e, mesele aslında e, yani e, Türkiye e, sağının e, seçmenlere sunmuş olduğu e, başlıca e, refah göstergesi olarak, meta olarak bir e, taşıt araç, bir de e, bir gayrimenkul. E, şimdi e, geçmişte doksanlı yıllar, doksan bir seçimleri öncesinde hatırlayalım mesela Demirel'in e, iki anahtar e, vaadi.
İki anahtar.
Aslında e, Sayın Erdoğan da onun e, izinden e, gidiyor. Fakat e, doksanlarda o e, Doğru Yol Partisi nasıl e, iki anahtar takdim edememişse e, seçmene, bugün e, evet e, bir e, araç evinin önünde e, olabilir ama e, refah e, anlamında e, ciddi bir kayıp söz konusu, bir yoksullaşma söz konusu, satın alma e, gücünde gerileme söz konusu, evinin önünde bulunan e, araca e, yakıt koyamadığı takdirde o aracı hangi amaçla e, elinde e, tutacak? E, benim anladığım kadarıyla e, Sayın Cumhurbaşkanı e, bir şekilde kamuoyunda bu tartışmaları kenarda e, tutarak, fazla tartışılmasını istemeyerek de ama çok e, vasat e, bir gösterge olarak bu e, araç e, sahipliği üzerinden e, meseleye yaklaşıyor ama e, şimdi e, araç sahipliği e, bir gösterge değil, refah göstergesi değil. Öyle bir gösterge olsaydı e, kişi başına gayri safi milli hasılası e, kırk bin e, dolar civarında olan bir Lüksemburg'da e, bin kişiye düşen araç sayısı beş yüz yetmiş iken Türkiye'de yüz elli civarında mesela, yüz elli yüz yetmiş civarında.
Evet hocam. Hatta Avrupa'da en az, en az olan.
Yani Lüksemburg birinci, evet, Lüksemburg birinci sırada, Türkiye son sırada. Şimdi kaldı ki o Lüksemburglu sahip olduğu araca rahatlıkla yakıt e, alabilirken Türkiye'de araç sahipliği e, fonksiyonel değil. Yani aracın evinin önünde durması bir refah göstergesi olarak e, düşürülemez, e, düşünülemez ama burada çok net olarak bir şekilde e, odağı başka yere e, kaydırma, e, tek bir gösterge üzerinden e, toplum nereden nereye geldi mesajını e, verme, fakat seçmen nezdinde bunun bir karşılığında olmadığını düşünüyorum ben.
Evet, Burak Bey'e de onu sorayım. Özellikle bir, bir şey daha var deyindi ya, herkesin arabası var diyerek bir şey daha söylüyor. Köprülerden e, araçlar, tırlar geçiyor, kamyonlar geçiyor demekti. Tabii bu köprüler de işte o garantili projeler. Daha önce devletten bir kuruş para çıkmıyor derken sonrasında o şirketlerin huzuru açısından o farkın ödendiğini de dile getirdi. Yine burada da bir kafa karışıklığı ve söylem çelişkisi görüyoruz galiba. E, ama bu... E, Refah ölçütü konusunda iktidarın bakışını e, vatandaşlar arasındaki uçuruma mı bağlayacaksınız acaba, merak ediyorum. Görmedikleri için mi yoksa buyurun.
Öyle.
Buyurun.
İki tane konu var. Bir tanesi bir, sizin de değindiğiniz bir karar versinler. Yani bir diyorlar ki Türkiye'de kriz falan yok. Türkiye'de kriz yok mu? İki, kriz var ya da sıkıntılar var ama geçecek. İki bu. Üç, her yerde var. Dört, başkaları bizim üzerimize oynadığı için var.
Dış güçler.
Dış güçler var. Ya bir karar verin hangisi yani? Dış güçler oynuyorsan her yerde kriz yok demektir değil mi? Her yerde kriz varsa Türkiye'de de kriz var demektir ama Türkiye'de kriz yok diyorsunuz falan. Yani bir karar verirlerse ona göre bir en azından reçete bulurlar. Ama tabii cevap belli. Cevap Türkiye'de güven yok. Yönetime güven yok. Türkiye'yi şu anda idare eden hükümete güven olmadığı için ne yatırımcı parasını getiriyor, ne vatandaş parasını dövizde tut-, e, Türk lirasında tutuyor, ne gençler geleceğe güveniyor. Bakın yani insanlar kararlarını nasıl gösteriyorlar bize? Genç insanlar nasıl gösteriyor kararını? En az yüzde yetmişi ne olursa olsun yurt dışına gitmek istiyorum diyerek gösteriyor değil mi?
Evet. Evet.
Yerli yatırımcı ne yapıyor? En azından yüzde yetmişini belki daha fazlasını döviz ve kur korumalı mevduatla beraber Türk lirası dışında bir enstrümanda tutuyor. Liraya güvenmeyerek gösteriyor. Yabancı yatırımcı Türkiye'den çıkarak Türkiye'ye uzun vadeli yatırım yapmayarak gösteriyor. Herkes aynı şeyi gösteriyor aslında. Sanayici yarın ne olacak bilmediği için stok yaparak gösteriyor. Esnaf sattığı malı yerine koyar mıyım, koyamaz mıyım bilemeyeceği için bazıları işlerini küçülterek ne yapma, ne, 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 ne düşündüklerini gösteriyor. Yani aslında tablo gayet ortada.
Hı hı.
Ev hanımı süpermarkete gittiğinde, pazara gittiğinde aynı çantayı iki katı fiyata doldururken, hatta iki katı fiyata bile dolduramazken ne olduğunu görüyor. Yani o yüzden vatandaşın, herkesin aklında durum net. Hükümet artık algıları yönetmeye çalışıyor. Olguları yönetemediği için, gerçekleri yönetemediği için algıları yönetmeye çalışıyor. E bu da çok gitmez yani, çok açık çünkü. Diğer mesele,
Hatta son, buyurun, buyurun. Buyurun.
diğer mesele Türkiye'nin refahı. Şimdi Tanju Hocam güzel bir şekilde o ev araba meselesine değindi. Hem Türk siyasetinde kullanıldı ama genel olarak da orta sınıf için, orta direk için dünyanın her tarafında bir güven vesilesi, bir e, hedef meselesidir bunlar. Şimdi bakın Türkiye'de ortalama bir çalışanın maaşı altı bin küsür liraydı. Ortalama çalışan diyorum.
Evet.
Asgari ücret demiyorum.
Evet.
Son zamlarla bu diyelim sekiz bin liraya çıktı. sekiz bin lira üzerinden hesap yapalım. Yılda yüz bin lira para kazanıyor ortalama Türk çalışanı. yüz bin lira yuvarlak hesap. Kazanmıyor da yüz bin lira diyelim. Bu ne demek? Bir araba almak için yemeyecek içmeyecek üç sene çalışacak. Bu ne demek? İstanbul'da ortalama bir ev almak için yirmi sene yemeden içmeden çalışacak. iki milyon üç yüz elli bin lira olmuş İstanbul'daki ortalama bir evin değeri. Şimdi siz vatandaşlarınıza bir evi ve bir arabayı ulaşılamaz bir hedef haline getirdiyseniz bir duracaksınız, düşüneceksiniz. Biz buraya bir günde gelmedik. Niye geldik? Bakın bir, enflasyonu üç haneye patlatarak geldik. Enflasyon hırsızlıktır. Enflasyon vatandaşın cebinden para çalmaktır. Enflasyon orta direğe harp ilan etmektir. Bir, enflasyonla buraya geldik.
İki, başka nasıl buraya geldik? Kur korumalı mevduat denen sistemle geldik.
Evet.
Kur korumalı mevduat tersine Robin Hood'culuktur. Robin Hood ne yapardı? Zenginden alıp fakire verirdi.
Fakire verin.
Kur korumalı mevduat ne yapıyor?
Şimdi.
Vatandaştan alıyor, zengine veriyor. Milyarlarca lirayı transfer ediyor. Bunun neticesinde bir de kötü para politikası uyguladınız. Düşük faizle ne yaptınız? Borç alabileni, kredi alabileni, toplumun refah kesimini ucuza fonladınız. Onlar da gidip gayrimenkule para koydular. Yani sizin kötü para politikanız, kötü enflasyon politikanız, kötü kur korumalı mevduatınızın neticesinde ev ve araba bir orta sınıf insan için hayal oldu. E bir yönetim bunu yapamıyorsa ne yapıyor?
Evet, evet.
Yani unutmayalım. Orta direk çökerse ekonomi de çöker, toplumsal hayat da çöker, demokrasi ve hukuk devleti talepleri de çöker. Bunları adı üstünde ayakta tutan şey orta direktir. Ve maalesef Türkiye'nin ekonomi politikası orta direğin beline kazmayı defalarca vuruyor. Çok açık bir tercih var burada ve yanlış bir politika tercihi var. Bunu acilen değiştirmek durumundayız.
Evet, hatta öyle ki kur korumalı mevduatın açıklandığı gün yirmi Aralık'ta on sekiz lirayı görmüş olan bir dolar T L kuru vardı. E şimdi on sekiz liraya da ramak kaldı, oraya doğru yavaş yavaş böyle adım adım gidiyor yani.
E şu me- meşhur, meşhur fıkradaki gibi yani ailem arabanın, o zaman biz bunları niye yaptık yani?
Niye yaptık biz bunları diye tabii öyle dememişti ama hepimiz biliyoruz yani sistemin nasıl bize bu soruları tekrar tekrar sordurduğunu.